Sinerji Team Mimarlık Üretici Bayi Üsküdar'daki sahildeki projemizin sona doğru geldik. Asaç alüminyum doğrama her ve sistemimiz 8 metre uzunlukta olan sistemimiz, her bir kanadı 2 metrede oluşan toplam 4 metre açık alanla olan bir sistemimizin bir kanadın ağırlığı ortalama 350 kilo ile 400 kilogramında 6-6 tamperli ısı cam ve aynı zamanda buradaki gördüğünüz korkuluk sistemimiz, cam korkuluk sistemimiz 8x8 tamperli, öncesinde yerden zemini hazırlayarak demir çelikten ve gördüğünüz gibi 10 metre, 11 metre, hatta 14 metreden oluşan sistemimiz gördüğünüz gibi taş gibi. Şöyle sizi balkona çıkarırsa aynı zamanda bizim panjurlarımız monoblok panjur. Yukarı gel, şöyle göster. Tavanda gördüğünüz gibi şu an bitmemiş işimiz. Panjurlarımız dışarıda da çıktı. Kenet içinde gizlemiş hali. Müşterimize hayırlı olsun. Tam biterken demeden burada da katlanış sürme sistemimiz var. Bitmediği için biterken bunu da aynı şekilde videolarımızda paylaşmış olacağız. Müşterimize hayırlı olsun.